Okumamı daha çok beğendiniz gibime geliyor. Doğru muyum? Evet. Demek ki ne yapıyoruz? Okurken biz de tüm bunlara dikkat ederek okuma yapıyoruz. Peki.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte ee, sizinle ne yapacağımı, neler yaptığımı sizlere paylaşacağım. Ee, az önce videomu seyrettim. Az önce videomu seyrettim. Ee, şimdi e, kahvaltımı yapacağım. Biraz sonra etkinlikler yapmayı düşünüyorum. Bugün günlerden yirmi altı Mart Perşembe. Ee, videomu seyrettim. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Kahvaltıdan sonra birkaç etkinlik yapmayı düşünüyorum. Sizlere onu göstereceğim. Ee, bir tane ödevimi yaptım. Şimdi bir tane daha ödevim kaldı. Onu yapacağım. Sayfa sayfa iki sayfa oluyor. Ee, aslında arkadaşlar yapmak istediğim birçok şey var. Hangisini yaparım bilmiyorum. Ama sizlere paylaşacağım onları. Ee, işte öyle. Arkadaşlar artık biz de evdeyiz. Her gün evde çekiyordum aslında ama ara sıra dışarıda çektiğim de oluyordu. Dışarıda çektiğim daha çok beğeniliyordu ama artık çekemiyorum dışarıda. En azından içeride çekiyorum ama daha fazla video çekebiliyorum. Çünkü hem jimnastik yok hem okul yok. Aslında biraz üzgünüm o durumdan. Ee, arkadaşlar benim doğum günüm e, on altı Nisan daydı ama e, otuz Nisan kadar tatil süreceği için benim doğum günüm mahvoldu diyebilirim. Ee, arkadaşlar e, yirmi yedi Mart tarihinde aslında bizim yarışmamız olacaktı e, Mersin'de. O iptal edildi. E, o yüzden şu an yarışmaya da gidemeyeceğiz. Eğer yarışmaya gidersek de o zaman seyirci, seyircisiz olacak. Sadece hakem olacak. Seyirci falan alamayacağız. Ee, ama ben olmayacak diye düşünüyorum büyük bir ihtimalle. Çünkü virüs e, daha çok yayılıyor. Azalacak diye e, şey yapmıştık. Ama daha çok çoğaldı. E, virüs yani hani e, yam yam dersin ya, yersin daha çok çoğalır. Virüs de onun gibi. Ama ye, yemiyor. Bir şekilde çoğalıyor. Nasıl çoğaldığını bilmiyorum ama bir şekilde çoğalıyor, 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 çoğalıyor. Dünyayı yayılıveriyor. İşte öyle. Ee, arkadaşlar. Ee, şu an ne diyeceğimi bile bilemiyorum. Ee, Öyle oldu işte, dünyaya yayılmaya başladı bu virüs. Evimiz artık kilitliyiz. Dışarı çıkanlar asla çıkmasınlar, gerçekten diyorum. Çıkmayın dışarı. Hayatınızın pahasına çıkmayın. Onu söylüyorum ben. Başka bir şey demiyorum. Asla ama asla dışarı çıkmayın. Ee, çünkü dışarıda belki virüs, belki virüs sizin bastığınız paspasta duruyor. Nerede biliyorsunuz? Belki evin çatısında, belki kar- karşınızdaki insanda. Nerede biliyorsunuz? Nereden biliyorsunuz? Belki sizde var. Bu yüzden dışarı çıkmıyoruz. Hatta kendinize daha çok dikkat etmek için kendinizi bir odaya kilitleyin. Yani herkes kendi bir odası olsun, kendinizi odaya kilitleyin di- di- diyorum yani. Üç tane televizyon alın, kendinizi odaya kilitleyin yani. Başka bir şey demiyorum. Herkese üç tane telefon, üç tane tablet, üç tane televizyon. Yani hepsini ayırın. Dört kişiyseniz dört televizyon, beş kişiyseniz beş televizyon. <laughs> Öyle yapın yani. O kadar diyorum. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi ben evdeyim. E, hiç çıkmadım. Yani hiç çıktığımı bile hatırlamıyorum. Daha virüs çıkmadan önce bir kez çıkmıştım. Ondan sonra hiç çıkmadım. Ee, biz virüs başlamadan önce büyük bir alışveriş yaptık. Arkadaşlar. Ee, o da e, şu an e, bize yetecek kadar çok şey var. Siz de önceden alışverişinizi yaptıysanız hiç sorun değil, hiç dışarı çıkmayın. Sadece önemli durumlarda dışarı çıkın. Çıkacaksanız önemli bir durum mu olduysa maskenizi, eldivenlerinizi, kolonya gibi kendinizi koruyacak malzemeleri almayı yanınıza unutmayın. Ee, öyle diyorum. Başka bir şey demiyorum. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, size yaptığım şeyleri göstereceğim. E, şimdi başlayalım diyorum ben. Hemen şöyle göstereyim size. Burada e, sorular var arkadaşlar. Bu soruları yaptım. Mesela size okuyayım. E, ya da e, çok fazla olduğu için bence gerek yok arkadaşlar. Ee, sonra işte şunlar falan filan var. Ee, toplama, böyle çarpma gibi. Şimdi öbür kağıdıma geçiyorum.
Burada Mehmet ve Çanakkale diye bir metin var. Burada soruları var. Arkadaşlar hemen tekrar geçiyorum öbüründen. Burada Mustafa Çiftlik'te diye bir metin var. Ee, burada sorular ve görevler var. Arkadaşlar şu ilk gösterdiğim kağıdın altında e, bakın bir şey diyor. Görev sekiz. Tavşan çizmeye ne dersin? Resim defterinin aşağıdaki adımları sırayla uygulayarak tavşan çizin. Tavşanları orman, orman çizmek de güzel olabilir. Arkadaşlar tavşanı çizdim. Şöyle. Ben bence güzel oldu diye düşünüyorum. Sonra ağaç falan eklemeyi düşünüyorum aslında. Tam olarak bilmiyorum. Ee, biraz şimdi e, size göstermiştim. Çıktı almıştık. Ee, tam olarak göstermiştim, göstermiş miydim hatırlamıyorum. Şöyle. Ee, bu deneme soru, deneme sınavı. Bunu yaptım. Şöyle. Bunda sorular var. Ee, kitabımı okudum. Şimdi yatıp uyuyacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.